yirmi dört Temmuz sabahı Limak ve İçtaş ortak iştirakı Y K Enerji'nin yeni kömür madeni açmak için Akbelen Ormanı'nda başlatılan kesim çalışmaları iki haftadır devam ediyor. Y K Enerji yaptığı açıklamada birçok iddiada bulundu. Peki doğrusu nedir? Gelin beraber bakalım. Şirket bölgenin refahını arttırdığını söylüyor. Ancak beş yılda termik santraller için kamudan yüz otuz bir virgül yedi milyon dolar destek alırken orman tahsisiyle kömür madenini genişletti, maden ocakları, dereleri ve yeraltı sularını kirletti, çevre yatırımlarını yapmadan termik santrallerini çalıştırdı ve insanları göçe zorladı. Bugüne kadar en az sekiz köy yerinden edildi. Şirketin belki de en önemli savı kesimin yasal olduğuydu. Fakat bu iddia gerçeği yansıtmıyor. iki bin yirmi bir Aralık ayında şirketin maden izninin süresi doldu ve yenilenmedi. Bir diğer asılsız iddia ise santrallerin stratejik öneme sahip olduğu. İşin gerçeği, santraller kapansa dahi Türkiye ve Ege bölgesi elektriksiz kalmayacak. Çünkü ülkemiz boydan boya elektrik hatlarıyla birbirine bağlı. Kurulu kapasite anlık en yüksek ihtiyacı rahatlıkla karşılayacak düzeyde. Yanı sıra maden sahalarının rehabilite edildiği bilgisi de doğru değil. Maden sahası üzerine ağaç dikmek sahanın rehabilitasyonu anlamına gelmiyor. Çünkü orman bir ağaç topluluğundan ibaret değil. Toprağı, bitkileri ve hayvan türleriyle birbirine bağlı bir ekosistem bütünü. Akbelen Ormanı, iklim kriziyle mücadele edilen bir dönemde orman varlıklarımızın kritik bir parçası. Kısacası Akbelen Ormanı kömür için yok edilemez.